Bugün sizlerle beraber 30 kart açacağız. İlk yeni 15 tane yeni kartlardan açıyoruz. Abone like atmayı unutmayın. 1. Bir dakika. Mbappe! Mbappe! Mbappe çıktı. Bir de bu çıktı. İçinden bir Szymański çıksın. Var ya. <laughs> Çok şaşırırım. Szymański benim hayranım. Eskiden Arda Güler'di. Ama Arda Güler gitti. Uya. Atalım şuraya. Çok değil. Bu kim? Benzema. Joe Icedo. Bu kim lan? Siz bilirsiniz belki, bakın. Şu. Bu kim? Bu da şey Benzema. Hemen tutalım. Videomu izlemeyi unutmayın. Bu videomu. Her kartı artık. <coughs> Bu kimmiş? Nunes. Yani bakın. 91'lik bir de 93'lük. Görmemiş de olabilirsiniz çünkü. Lan. Uçan. Dur şimdiye vurduk. Bundan bir şey, güzel bir şey çıkıyordu bakın. Abi bir Szymański çıksın. Yemin ederim ne oluyor? Lan onu niye oraya koyuyor? Tövbe tövbe. Pele! Pele! Abi Pele! Pele! Uy! Uy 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 aslanım benim Pele ya. Aslan ya.
İyi ki almışım bu kartlardan. Bundan kötü şey çıktı. Siz bakmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bu ne oğlum ya? Aynı kart. <clears throat> Açalım. Icardi. Icardi. Benzema aynı kart. Siz gördünüz zaten diğerinde. Aynı kartları direkt göstermeden geçiyorum. Bu da aynı, yine Pele. Pele çok güzel abi bak. Pele çıkıyor. Gideceğim abime söyleyeceğim. Hep bayağı çok aldıracağım. Çünkü bundan daha şanslı Peleler çıkıyor. Ünder, Cengiz Ünder. Buna bakın. Cengiz Ünder. Bu. <coughs> Şimdi 4 tane açıyoruz bundan çünkü son 4 tane kaldı arkadaşlar. <coughs> Bismillah. Aynı kart çıktı. İçinden zaten bir sürü pele çıkıyor. Ben bu kartları aça aça içinden pele bile çıkar. Ya oğlum Dzeko çıktı ya. Dzeko. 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 Diğeri de Maradona. Maradona. Son bir kart kaldı. Wow. Bu da aynı kart. Yırtıldı lan. Çocuğun şeyi. Bu sonuncu kart. Wow. Süperlerden. Yeni kartlardan. Ya hayır ya. Bir Szymański çıkaramadık aga.
En azından Pele falan çıkardık. Şimdi bunlara geçtik. Gördüğünüz gibi bu kadar kart. Şimdi açıyoruz. Bismillah. Allah'ım inşallah şanslı kartlar çıkar. Pele falan çıkar bundan da. Hem de kanatlı. Kanatlı Pele'leri ben çok seviyorum. Pardon. Robert Carlos. Hadi bakalım. Durun ya, şunu açayım, daha rahat açayım. Oo, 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 oo. Hemen açıyoruz. Woohoo. Açılmazsa gidip kıracaktım şimdi. Arkadaşlar videomuza Miraç da katıldı.
Evet arkadaşlar.
Miraç şuraya koyalım. Ara sıra görürsünüz. Bakın arkadaşlar bu çıktı.
Oğlum, oha.
Hemen yırtalım. Bunun içinde toplam 30 kart var.
Yalancı.
Evet, yemin ederim. <coughs>
Oğlum bak böyle çıkarsa sözü vardı.
Pele çıkarsa şaşırırım.
Seninle bakar. Quaresma çıktığında sözü vardı. Verecekti.
Direkt yırtalım. Düzgün yırtamadım.
Abi sen bir kart aldın onu mahvettin ya.
<laughs> Lionel Messi. Arkadaşlara da göstereyim. Göster. Tamam.
Tamam lan abartma. Gösterdin işte.
Oğlum bak hemen yayınlıyorsun o videoyu.
Yayınlayacağım zaten, o kadar da mal değilim. Atıyorum. Hop. Arkadaşlar. Uuu.
Neymiş?
<coughs> Adam gitti lan.
Göster. Allah seni kahretsin. <laughs>
Adam gitti lan. Bari çöpünü de şuraya atayım. Al kardeşim.
Arkadaşlar benim kopartmam ondan daha iyi. Oğlum sen.